Galen vebası olarak da anılan Antoninus Vebası, beş iyi imparatorun sonuncusu Marcus Aurelius Antoninus'un saltanatı sırasında Roma'nın Akdeniz dünyasındaki gücünün zirvesinde olduğu milattan sonra yüz altmış beş yılında patlak verdi. Salgının ilk aşaması milattan sonra yüz seksen yılına kadar devam ederek tüm Roma İmparatorluğu'nu etkilerken milattan sonra iki yüz elli bir ile iki yüz altmış altı yılları arasında ikinci bir salgın meydana gelerek önceki salgının etkilerini daha da arttırdı. Bazı tarihçiler vebanın Batı'da Roma İmparatorluğu'nun gerilemesinin başlangıcının ve aynı zamanda nihai çöküşünün temel sebebi olduğunu öne sürmektedir. Yunan hekim ve Methodus Medendi'nin yazarı Galen, salgına tanık olmakla kalmamış, aynı zamanda semptomlarını ve seyrini de anlatmıştır. Yaygın semptomlar arasında ateş, ishal, kusma, susuzluk, boğazda şişlik ve öksürük yer almaktadır. Daha spesifik olarak Galen, ishalin siyahımsı göründüğünü ve bunun bağırsaklarda kanamaya işaret ettiğini belirtmiştir. Hastalığın öksürük, nefeste kötü koku ve vücudun tamamında kırmızı ve siyah kabarcıklar veya döküntülerle ayırt edilen bir egzanteme, yani deri döküntülerine neden olduğunu yazmıştır. Salgın büyük bir olasılıkla milattan sonra yüz altmış altıdan kısa bir süre önce Çin'de ortaya çıkmış ve İpek Yolu boyunca batıya ve Roma'ya giden ticaret gemilerine de yayılmıştı. Milattan sonra yüz altmış beş sonu ile yüz altmış altı başı arasında bir tarihte Roma ordusu Dicle Nehri üzerindeki büyük bir şehir olan Seleucia kuşatması sırasında hastalıkla karşılaşmıştı. Doğudaki savaşlardan dönen birlikler hastalığı kuzeye, Galya'ya ve Ren Nehri kıyısındaki birliklere yaymıştı. Vebanın insan nüfusuna nasıl salındığının kesin kökenlerini tartışan iki farklı efsane hikaye bulunmaktadır. İlk hikayede Romalı general ve daha sonra ortak imparator olan Lucius Verus, şehrin yağmalanması sırasında Seleucia'da kapalı bir mezarı açarak hastalığı serbest bırakmıştır. Hikaye, salgının Romalıların şehri yağmalamamak için tanrılara ettikleri yemini bozmaları nedeniyle bir ceza olduğunu öne sürmektedir. İkinci hikayede bir Romalı asker Babil'deki Apollon tapınağında altın bir sandığı açarak vebanın kaçmasını sağlamıştır.
Milattan sonra dördüncü yüzyıldan iki farklı kaynak salgını bir kutsala saygısızlık yapmaya, bir tanrının mabedini ihlal etmeye ve yemini bozmaya atfeder. Diğer Romalılar ise tanrıları kızdırıp salgını hızlandırmakla Hristiyanları suçlamıştır. Salgının Roma İmparatorluğu ve insanları üzerindeki etkileri ve sonuçları konusunda bilim adamları arasında devam eden birçok tartışma bulunmaktadır. Bu tartışma, ölen gerçek insan sayısını hesaplamak için kullanılan metodolojiye odaklanmaktadır. Romalı tarihçi Dio Cassius, salgının zirvesinde Roma'da günde iki bin ölüm tahmin etmiştir. İkinci salgında ölüm oranı tahmini olarak çok daha fazla, günde yaklaşık beş bin üzeridir. Aşırı ölüm oranının bu hastalığın Akdeniz çevresinde yaşayan insanlar için yeni olmasından kaynaklanmış olması büyük bir olasılıktır. Bulaşıcı hastalıklar bakir bir nüfusa, yani belirli bir hastalığa karşı edinilmiş veya kanıtsal bağışıklığı olmayan bir nüfusa girdiğinde ölüm oranları artmaktadır. Toplamda tüm nüfusun dörtte biri ila üçte birinin öldüğü tahmin edilmekle, bu oranların imparatorluk genelinde altmış ila yetmiş milyon kişi sayısına denk geldiği tahmin edilmektedir. Bilinen o ki Marcus Aurelius ile birlikte imparator olan Lucius Verus'un milattan sonra yüz altmış dokuzda bu hastalıktan öldüğüdür. İlginçtir ki hastalığın yakın doğudan imparatorluğun geri kalanına yayılmasına Verus'un askerleri katkıda bulunmuştur. Veba salgını başladığında Roma ordusu yaklaşık yüz elli bin askerden oluşan yirmi sekiz lejyondan oluşuyordu. Lejyonlar iyi eğitimli, iyi silahlanmış ve iyi hazırlanmıştı. Askeri yeteneklerinin hiçbiri hastalığa yakalanmalarını ve ölmelerini engelleyemedi. Görev yerleri ne olursa olsun lejyonerler hastalığı izinli olup aktif göreve dönen asker arkadaşlarından kaptılar. Hastalar ve ölenler özellikle Germen sınırında insan gücü sıkıntısına yol açarak Romalıların imparatorluğu savunma kabiliyetlerini zayıflattı. Mevcut asker eksikliği, Marcus Aurelius'un savaşabilecek her türlü güçlü kuvvetli adamı askere almasına neden oldu. Azat edilmiş köleler, Germenler, suçlular ve gladyatörler. Gladyatör arzının azalması, imparatorlukta daha az oyun oynanmasına yol açtı. Ve bu da yoğun stres döneminde daha az değil, daha fazla eğlence talep eden Roma halkını mutsuzluğa sürükledi.
Eğitimsiz askerlerden oluşan ordu görevini yerine getiremedi. Milattan sonra yüz altmış yedide Germen kabileleri iki yüz yıldan uzun bir süre sonra ilk kez Ren Nehri'ni geçtiler. Özellikle Germenlerin dış saldırılarının başarısı Roma ordusunun gerilemesini kolaylaştırdı. Bu da ekonomik bozulmalarla birlikte imparatorluğun gerilemesine ve çöküşüne yol açtı. Daha genel bir ifadeyle korkunç ölüm sayısı vergi ödeyenlerin, orduya katılanların, kamu görevi adaylarının, iş adamlarının ve çiftçilerin sayısını azalttı. İmparatorluğun bakımı ve imparatorluğun güvenliğini sağlamak için ihtiyaç duyulan asker gücünün artmasıyla birlikte hükümetin gelirleri de azaldı. Vergi gelirlerindeki düşüş, çiftlikler tarafından daha az üretim yapılmasına neden oldu. Çünkü daha az çiftçi, çok fazla ekilmemiş arazi anlamına geliyordu. Mahsul kıtlığı, azalan gıda arzıyla birlikte gıdada keskin fiyat artışlarına neden oldu. Vebanın ekonomi üzerindeki etkisi tarım sektörüyle sınırlı kalmadı. Daha az zanaatkar, daha az ürün üretilmesi anlamına geliyordu ve bu da yerel ekonomileri engelledi. İş gücü kıtlığı ayrıca salgından sağ kurtulanlar için daha yüksek ücretlere yol açtı ve iş adamı, tüccar, esnaf ve finansör eksikliği iç ve dış ticarette ciddi kesintilere neden oldu. Tüm bu gerilemeler zaten mali yükümlülüklerini yerine getirmekte zorlanan devlet için daha az vergi anlamına geliyordu. Hastalığın etkisi yalnızca askeri ve ekonomik alanlarla sınırlı kalmadı. Marcus Aurelius, tanrılara tapmayı reddeden Hristiyanlara karşı zulüm başlattı. İmparator, bunun tanrıları öfkelendirdiğine ve tanrıların öfkesinin yıkıcı bir salgın şeklinde kendini gösterdiğine inanıyordu. İronik bir şekilde Hristiyan karşıtı saldırılar genel halk üzerinde tam tersi bir etki yarattı. Roma politeist sisteminin taraftarlarının aksine Hristiyanlar hastalık da dahil olmak üzere ihtiyaç anında başkalarına yardım etme yükümlülüğüne inanıyorlardı. Hristiyanlar kendi başlarının çaresine bakamayacak kadar hasta olanlara en temel ihtiyaçlar olan yiyecek ve suyu sağlamaya kararlıydılar. Bu basit düzeydeki hemşirelik bakımı Hristiyanlar ile putperest komşuları arasında yakınlaşmaya neden oldu. Putperestler kaçarken Hristiyanlar genellikle yardım sağlamak için kaldılar. Dahası Hristiyanlık kriz zamanlarında yaşam ve ölüme yeni anlamlar kattı.
Hayatta kalanlar Hristiyan olarak ölen sevdiklerinin cennet ödülünü alabileceğini bilmenin tesellisini buldular. Hristiyanlığın ahirette kurtuluş vaadi daha fazla takipçi çekti ve böylece politeist bir kültür içinde tek tanrıcılığın büyümesini yaygınlaştırdı. Taraftarların kazanılması, Hristiyanlığın imparatorluğun tek resmi dini olarak ortaya çıkacağı bağlamını oluşturdu. Batı'da Roma İmparatorluğu'nun çöküşüyle ilgili tartışma, Edward Gibbon'ın Roma İmparatorluğu'nun Gerileyişi ve Çöküş Tarihi adlı eseriyle başlar. Gibbon, hastalık salgınlarının etkilerinin rolünü göz ardı etmemişti. Justinianus vebası ile ilgili olarak Gibbon, çok ciltli eserinin başlarında veba ve kıtlık Roma'nın felaketlerinin ölçüsünü doldurmaya katkıda bulunmuştur tanımlamasını yapar. Gibbon, Antoninus vebasına pek değinmez ve bunun yerine barbar istilalarının, Roma'nın medeni erdemlerinin kaybının ve Hristiyanlığın yükselişinin imparatorluğun çöküşünde önemli roller oynadığını ileri sürer. Daha yakın zamanlarda farklı araştırmacılar ve tarihçiler Antoninus vebasının bir dizi başka salgınla birlikte Batı'da Roma İmparatorluğu'nun çöküşünün başlangıcını anlamak için yararlı bir başlangıç noktası oluşturduğunu öne sürer. Boak, İnsan Gücü Sıkıntısı ve Roma İmparatorluğu'nun Çöküşü adlı eserinde milattan sonra yüz altmış altıdaki veba salgınının nüfus artışında bir düşüşe katkıda bulunduğunu, ordunun saflarına daha fazla köylü ve yerel yetkili almasına yol açtığını, bunun sonucunda daha düşük gıda üretimine, kasaba ve şehirlerin yönetiminde günlük işlere destek eksikliğine neden olduğunu ve böylece Roma'nın barbar istilalarını savuşturma kabiliyetini zayıflattığını savunur.